Çocuk teslimi icranın konusu olmaktan çıkıyor. Yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adalet Komisyonu'nda görüşülüyor. Ayrıntıları alacağız şimdi. Hemen Ankara'ya gidelim. Çok deneyimli bir isim. Yayınımızda Tülay Ağaoğlu. Aslında çok uzun süredir tartışılan bir başlık da öyle değil mi Tülay Ağaoğlu? Bu konu zaman zaman da çok acı görüntülerle haber bültenlerimize konu olmuştu. Nasıl bir çözüm öngörülüyor? Paylaşır mısınız lütfen detayları?
Kesinlikle uzun süredir konuşulan bir konu ve aslında kanayan bir yaraydı. Çünkü çocuklar boşanmış eşlerin e, ebeveynleriyle teslim sırasında çok e, konuşulan, tartışılan görüntüler yaşanıyor, tartışmalar oluyor, kavgalar oluyor ve çocuklar polisle karşılaşıyorlar. Yani e, bu da bir travma yaratıyor çocukta. İşte bütün bunlar dikkate alındı ve e, şöyle bir düzenleme getirildi. Artık polis devreden çıkıyor. Bundan sonra e, uzmanlar e, e, eliyle çocukların teslimi gerçekleşecek. Yani pedagog, psikolog, rehber öğretmenler aracılığıyla bu teslim ve görüştürme işlemleri yapılacak ve çocuk teslim merkezleri oluşturulacak. Kreşlerde ve okullarda çocuk teslim merkezleri de olacak. Yani çocuğun e, travma yaşamasının önüne geçmeyi amaçlıyor aslında bu yasa. Yani kanayan bir yaraya parmak basmış oluyor AK Parti verdiği bu teklifle. E, ve şunu da e, ekleyelim. Eğer e, çocuğunu göstermemekte direnen bir ebeveyn olursa bu durumda disiplin hapsiyle cezalandırılacak. Olmadı ısrar ederse e, çocuğun, çocuğun mağduriyet mağdur olmaması da dikkate alınarak e, velayet işlemi, e, velayet değişebilecek, daha doğrusu anne ya da babaya farklı bir e, diğer isme geçebilecek velayet e, mahkeme kararıyla kuşkusuz oldukça önemli bir yasa ve şu anda Adalet Komisyonu'nda görüşmeleri devam ediyor. Önümüzdeki haftanın gündemi de işte bu yasa olacak. Haktan Uysal.